Ebu Leheb, Peygamber Efendimizin öz amcasıydı. Gerçek adı Abdülüzza'ydı ama halk ona Ebu Leheb derdi. Alev'in babası. Yüzü parlak, kızıl, öfkesi ise alev gibiydi. Efendimiz doğduğunda sevinmişti aslında. Kölesi Süveybe'yi gönderip ona süt annelik yaptırmıştı. Ama yıllar sonra o sevgiyi yerini düşmanlığa bıraktı. Safa Tepesi'nde Peygamberimiz halka seslendiğinde ilk hakaret onun ağzından çıktı. Yazıklar olsun, bizi bunun için mi topladın? Ve o an Cebrail geldi. Allah-u Teala Kur'an'da onun halk arasındaki lakabını kullanarak şöyle buyurdu. Tebbet yeda Ebi Leheb'in ve teb. Kurusun Ebu Leheb'in elleri. Zaten kurudu da. Kur'an'da ismiyle anılan tek inkarcı odur. Ne malı ne kazancı fayda verdi. İnkar etti ve ismi kıyamete kadar azabın adı olarak kaldı. Onun gerçek adı Amr bin Hişam. Mekke'de en bilgili, en zeki, en saygın adamlardan biriydi. Kur'an'ı ilk duyduğunda bu sözler sihir değil, şiir değil, bu bir hakikattir dedi. Ama ardından şu cümleyi kurdu. Eğer Muhammed'e iman edersem Abdülmuttalip oğulları bize üstün gelir. Biliyordu, bu din haktı. Ama kibrinden, kavmiyetçiliğinden ve gururundan dolayı eğilmedi. İşte bu yüzden Allah Resulü ona Ebul Hakem, hikmet babası dememiş, Ebu Cehil, cehaletin babası demiştir. Kur'an, onun gibi kibirli inkarcılara şöyle seslenir. O, gerçeği gördü ve inkar etti. Kahrolası, nasıl da ölçtü biçti. Mekke'de zorluklar. Hazreti Muhammed insanlara Allah birdir, sadece ona ibadet edin, putlar size yardım edemez diyordu. İslam'ın ışığı yavaş yavaş yayılıyordu. Bazı insanlar bunu duyunca sevinerek Müslüman oldu. Ancak Mekke'de bazı zengin ve güçlü kişiler buna çok kızdı. Çünkü onlar putlara tapmayı bırakmak istemiyordu. Bu kötü niyetli kişiler Peygamberimizi durdurmaya çalıştılar. Ona inanan Müslümanlara eziyet etmeye başladılar. Onları güneşin altında beklettiler, susuz bıraktılar. Hazreti Bilal adında bir sahabe vardı. O çok güçlü bir imana sahipti. Ama ona bile işkence yaptılar. Yere yatırıp göğsüne ağır taşlar koydular. Çünkü onlar putlara tapmayı bırakmak istemiyordu. O ise sadece şunu söylüyordu. Allah birdir, Allah birdir. Peygamberimiz bu olayları görünce çok üzülüyordu. Ancak kalbinde büyük bir sabır ve inanç vardı. Sahabelerine dedi ki, sabredin, Allah bizimle.
Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin önünde secdeye kapanmış, sessizce Rabbine dua ediyordu. O sırada Mekke'nin ileri gelen müşrikleri uzaktan izliyordu. İçlerinden biri alayla
Yeni kesilen devenin pisliklerini getirin.
dedi. Ve sonra Resulullah'ın secdedeki başının üzerine devenin bağırsaklarını ve pisliklerini attılar. En temiz insan en kirli muameleye maruz kaldı. Kimse müdahale etmedi. Oysa hala secdede sabırla bekliyordu. Kızı Fatıma geldi koşarak. Gözyaşlarıyla temizledi babasının başını. Ama o ne beddua etti ne öfkelendi. Sadece şöyle dedi: Allah'ım kavmime hidayet et. Çünkü onlar bilmiyorlar. Mekke ileri gelenleri toplanmıştı. Bir karar verdiler. Bu davet büyüyor. Bu Muhammed durdurulmalı. Bir araya geldiler ve Hazreti Peygamber'e elçi gönderdiler. Dediler ki,
İstediğin kadar mal verelim. En zengin sen ol. Şehirde senden güçlü biri olmasın. Liderimiz ol. En güzel kadınları seninle evlendirelim. Yeter ki bu davadan vazgeç.
o sustu. Sonra başını kaldırdı ve şöyle dedi: Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz yine de bu davadan vazgeçmem. Ve sonra gözleri doldu. Ya Allah bu dini galip getirir ya da ben bu yolda can veririm. Mal, makam, güç hepsi önüne serildi. Ama o sadece Allah'ı istedi. Mekkeli müşrikler Allah'a inanıyorlardı. Peygamberimiz onlara sorduğunda yedi kat göğü kim yarattı? Yeri, güneşi, yıldızları kim var etti? Hepsi aynı cevabı veriyordu.
Allah.
Hem de büyük bir imanla söylüyorlardı.
O azizdir, hakim.
Diyorlardı. Yani Allah'ın isimlerini, sıfatlarını da biliyorlardı. Ama bir şeyi asla kabul etmiyorlardı. La ilahe illallah demeyi. Neden mi? Çünkü o söz Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet yok demekti. Oysa onların taptığı putlar vardı. Melekleri aracı yapıyorlardı. Bazı taşlara, heykellere dua ediyorlardı. La ilahe illallah derlerse bunların hepsini terk etmeleri gerekecekti. İşte bu yüzden karşı çıktılar. Çünkü bu cümle sadece inancı değil, hayatı değiştiren bir sözdü.
Kabe'nin gölgesinde bir ses yankılanıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Necm suresini okuyordu. Her ayeti kalpleri delen bir yıldırım gibiydi. Mekke'nin ileri gelenleri oradaydı. Yüz çevirmek istediler ama çeviremediler. Kulakları teslim oldu, kalpleri titredi. Son ayet geldi.
O halde Allah'a secde edin ve O'na kulluk edin.
Ve o anda bütün Kabe sustu. Herkes, müminler, müşrikler secdeye kapandı. Ama o kalabalığın içinde yaşlı bir adam vardı. Belki beli büküktü, belki dizleri tutmuyordu. Secdeye gidemedi. Ama bir avuç toprak aldı, titreyen elleriyle alnına sürdü. Çünkü bu gökten inen sözlerin yere eğdiği bir gündü. Ve o gün Mekke secde etti. İnsanlar istese de istemese de. Habeşistan'a hicret. Mekke'de Müslümanlara çok kötü davranılıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma çok üzülüyordu. Sahabelerine şöyle dedi: Habeşistan'a gidin. Orada adaletli bir kral var. Size orada zarar gelmez. Müslümanlar uzun bir yolculuğa çıktılar. Denizleri geçtiler, dağları aştılar ve sonunda Habeşistan'a ulaştılar. Kral Necaşi onları gülümseyerek karşıladı. Onları sevdi ve onlara kucak açtı. Artık huzurluydular. Özgürce ibadet edebiliyorlardı. Mekkeliler Müslümanları geri getirmek için Kral Necaşi'ye hediyeler ve altınlar gönderdiler. Ancak Kral Necaşi bu teklifleri kabul etmedi. Çünkü o çok adaletli bir kraldı. Hakkın yanında olmayı tercih etti ve Müslümanları korumaya devam etti. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşu. Müslümanlar gizli gizli ibadet ediyor, her an baskıyla karşılaşıyorlardı. Bir gün Kureyş'in azılılarından Ebu Cehil, Kabe'nin avlusunda Peygamber Efendimiz'e hakaret etti. Hiç kimse karşılık veremedi. Ama bu olay bir aslanın yüreğine ulaştı. Hazreti Hamza avdan dönerken olanları öğrendi. Hiç beklemedi. Kılıcını kuşandı, doğruca Kabe'ye yürüdü. Herkesin gözü önünde Ebu Cehil'e yaklaştı ve kükredi. Ona hakaret mi ettin? İşte ben de onun dinindeyim. Ortalık dondu kaldı. Kureyş şaşkındı. Cesaret İslam'ın saflarına katılmıştı. O gün İslam bir aslan kazandı ve Mekke artık hiçbir zaman eskisi gibi olmadı.